Annesi ilçe başkanım ben.
Cumhuriyet bizim.
Annem mekanı
Alamayacak.
Şehit annesiymiş.
cennet olsun.
Atatürkçüymüş. Sağ ol.
Nurlar içerisinde
Koparamayacak.
Teşekkür ederim.
yatsın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kalbimizde
Nurlar içinde yatsın.
Amin. Amin.
asla.
Teşekkür ederim.
Asla. Asla.
Çok güzel söyledin.
Asla. Benim evladımın yazılarını yok ettiler. Benim kızım Özürler Derneği'ne gönüllü yazı yazıyordu. Ve Atatürk yazılarını yazdığı için çocuğumun dergilerini basmadılar yazılarını. Cumhuriyet çocuklarını yok edemeyecekler.
Hep beraber ne yapacağız?
Hayır diyeceğiz.
Nasıl diyeceğiz?
Basacağız ayağımızın en gücüyle, sesimizin en yükseğiyle.
Bir de
Benim çocuğumun geleceğini alamayacaklar.
Hı hı. Bacım isim neydi?
Neşe.
Ha, Neşe bacım.
Neşe'nin telefonu
Hem etrafımız etrafımıza da sen çok iyi anlatıyorsundur eminim. Yani
Asla. Biz cumhuriyetçi geldik, cumhuriyetçi gideceğiz.
aslan kardeşim benim. Aslan kardeşim benim.
Biz şehitlerimizin kanını onlara ezdirmeyeceğiz.
Hiç.
Vermeyeceğiz.
Sen numaranı söyle bak, biz sana ulaşacağız tekrar.
Hı. Aslan kardeşim benim. Ee, işte bu memleket var ya sizin sırtınızda gidiyor.
Bizim sayemizde, bizim sayemizde, bizim gibileri yok etmesinler, edemeyecek.
Bunu, buna inanın. Bunu yürekten söylüyorum. Aynen.
Edemeyecek. Kimsenin gücü yetmeyecek.
Edemeyecek.
Edemeyecek.
Edemeyecek. Aslan kardeşim benim.
Kimsenin gücü yetmeyecek.
Edemeyecekler. Der. Onları güldürmeyelim, onları güldürmeyelim, ağlamayalım.